Değerli dostlar, şu anda görmüş olduğunuz derenin adı Goncu Dere. Meşhur ismiyle Bastana Çayı. Bu sene çok yağmur yağdığı için sel sularından dolayı bozbulanık akıyor. Çocukluğumuzda bu dere çok daha fazla akardı ve bir türlü karşıdan karşıya geçemezdik. Goncu Dere, Kırzı köyünden doğar ve çevre köylerin derelerinden akan sularla beslenerek Kuruçay'a kadar ulaşır. Kuruçay'dan da yine devam edip Fırat Nehri ile birleşmeden toprak altına çekilir ve kaybolup gider. Kuruçay köyü adını bu sudan almıştır. Yani bu su Fırat Nehri ile birleşmeden kuruyup kaybolduğu için Kuruçay denilmiştir.